Selam. Ya Pi Network hakkında bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi ben yaklaşık 2021'den beri Pi yazıyorum. Bir sürü de üyem var. Yani şu anda insanlar satıyor, işte piyasaya sürüyor. 1 dolardan çıktı. 80 sent civarında, 85 sent. Yani aktüel bakalım. 84-85 sent şu anda. Hani ben bir örnek vereyim. Bence satmayın. Bekleyin. Neden derseniz, çünkü Bitcoin'in ne olduğunu kimse bilmeden 2011'de böyle borsalar yoktu. Benim haberim vardı Bitcoin ne olduğuna dair. Pi Coin de çok güzel bir ağ kuruyor. Çok güzel takipçisi var. 2-3 sene kilitleyenler var. Hesaplarında olanlar var. Şu anda yapmak istediklerini hesaplarında olanları bekliyorlar. Bunların borsaya aktarmasını bekliyorlar. Bu 2 sene sürer, 3 sene sürer. Şöyle düşünün. Mesela örnek olarak ben İstanbul'da 1988'de bir arsa aldım. O zamanlar çocuktuk. Sünnet olduk. Ailem dedi işte sana porselen, ne bileyim porselen tabak seti alacağım. Emsan tencere. Ben de anneme dedim ki bana bir arsa al anne dedim. O arsayı 40 sene tuttuk. O arsayı 25 bin liraya ortak aldık dedemden. 50 bin liraya o zaman. 820 metrekare Ataşehir Ferhatpaşa'da. Şu anda yaklaşık birkaç ay önce sattık. 45 milyon TL'ye. Yani demek istediğim, burada açıklamak istediğim ne? Yani bunu arsa olarak düşünün. Satmayın. Ha, bende de var. Ama benim şöyle bir fikrim var. Ben 10 bin dolar olmadan satmayacağım. Bekleyeceğim 3 sene, 5 sene, 7 sene. 10 bin dolardan itibaren satmaya başlayacağım. Yani bu fiyatlar şimdi sizin için hayal görünebilir ama bu fiyatlar olacak. Dünyada yani bu öyle bir ağ ki şu anda bak Çin'de insanlar bunu biliyor. Şu anda yaklaşık olarak 60 milyon takipçisi var. Yani böyle kolay bir değil. Solana düşürdüler 250 Euro'dan 800 Euro'ya. Topladılar şu anda yine 180-200 Euro oldu. 200 dolar. Ya ben şimdi bu yayını Avrupa'dan yapıyorum.
Yani tutun elinize, satmayın. 1 dolara, 2 dolara, 5 dolara, 10 dolara, 50 dolara, 100 dolara satmayın. Arsa alıyormuşum gibi düşünün. Bir arsa aldın, 10 sene unut kardeşim. Çocuğuna bırak. Hani gençsen satma. Mesela ben bir şey aldığın zaman satmayacaksın. Sen buna inanıyorsan, bunun yükseleceğini, değer kazanacağını biliyorsan satmayacaksın. Tutacaksın elinde. Şu anda düşüyorlar. Bir yani acayip bir hacim var. Düşüyor, satıyor işte ne bileyim 50 milyon, şu anda 200 milyon civarında pi coin işte borsalara aktarıldı. Bence hiç borsaya da aktarmayın. Bu nasıl olacak? Yani biraz akıllıysanız zaten bakarsınız, app'i açarsınız. Orada scan edebiliyorsunuz. İstediğiniz an yollayıp borsaya anında yollayabiliyorsunuz. OKEx'e şimdi yolladığınız an saniyesinde geçiyor. Yani bu çok büyük bir gelişme. Ama hani buna zaman gerek. Öyle bir ay, iki ay ya ben satayım 500 dolar, 1000 dolardan piyasaya çıkartmazlar zaten. 1000 dolardan çıkartmazlar. Kimseyi birden zengin etmezler. Şimdi ne olur? Bu 10 sente kadar düşecek. Size söyleyeyim yani 10 sent, 8 sent, 6 sentte toplayacaklar. Şu anda 85 sent. Ama ben bunu söylüyorum. Tarihi de not alın. Yeri gelecek 8 sente, 6 sente düşecek. Millet oradan alacak. Ondan sonra balinalar alacak. Biz balinayız. Oradan alıp tutacaklar. Cüzdanlarına kilitleyecekler. Tutacaklar. Ondan sonra 3 sene, 5 sene unutacaklar. Sonra satacaklar işte 10 bin, 30 bin dolarlardan. Yani bu projeye güvenin. Bu proje çok ilerleyecek. Ama zaman lazım. Yani benim altımda şu anda bir sürü insan var. Ben onlara diyorum sakın satmayın. Abi ne oldu? Beni arıyorlar. Ya bunu işte şöyle böyle olacaktı. Yok 314 bin dolar, yok 30 bin dolar, yok 3140 dolar, yok 3 dolar. Tamam, 3 doları tuttu, bir yerde çıktı. Ama hedef burada ne? Düşürüp şu anda 3 sene bunun fiyatı yükselmez. Size açık söyleyeyim. Bu tarihi de not alın. 3 sene sonra yükselmeye başlayacak. Kilitler açılacak. Millet satacak. Balinalar, şirketler satın alacak. Ondan sonra fiyatı yükseltecekler. Yani bir günde iki günde zengin olacağım diye bir şey yok. Bunu öyle düşünün. Sabırlı olan her zaman kazanır.
Bekleyin. Arsa aldınız, köşeye atın, unutun. Yani bu olsa da olmasa da siz hayatınızı normal sürdürebiliyor musunuz? Tamam. Unutun bunu. Yaşlılığınız var. Çoluk çocuğunuz var. Ondan sonra bir çıkacaksınız. 5 sene, 10 sene, 8 sene, 12 sene sonra bir bakacaksınız. Yani paraya ihtiyacınız bile olmayacak. Zaten bu para değil. Bu bir değer. Yani doların hiçbir değeri yok. Euro'nun hiçbir değeri yok. Kağıt parçası. İstediği zaman istediği kadar basıyorlar. Bu ne? Finansiyel özgürlük olacak gelecekte. Yani bunlar bir öğüt. Yani ben kimseye %100 garanti diye bir şey vermiyorum ama ben tutuyorum, satmıyorum. Ben 10.000 dolardan aşağı satmayacağım. Siz de satmayın. Göreceksiniz 3 sene, 5 sene, 6 sene, 7 sene sonra bana hak vereceksiniz diyeceksiniz. Vay be, bir abi çıktı. Bize bir şeyler anlattı. Biz de satmadık. Tuttuk 10 sente düştü yine satmadık. 6 sente düştü yine satmadık. Düşürecekler bunu. 6 sente, 4 sente, belki 2 sente kadar düşecekler. Ondan sonra kilitler açılacak. 3 sene kilitli olanlar var. O kilitler açıldıktan sonra millet satmaya çalışacak. Ya bu ne ya, çöp ya. Sat, sat. Satacaklar, elinde hiçbir şey kalmayacak. 3000 tane, 5000 tane. Ondan sonra aradan bir sene, 2 sene geçecek. Bir bakacak yükseliyor da yükseliyor. Ondan sonra diyecek akrabasına alacak. Vay bende 2000 tane pi var sattım. Vay bende 5000 tane pi vardı sattım. Şimdi tanesi örnek olarak 35.000 dolar. 33.000 dolar. Ben nasıl sattım 2000 tane pi'yi? Yani düşünün, bir anda bakacaksınız geçmişe, gelecekte bir bakacaksınız sattığınız pi'lerin değeri 65 milyon dolar. Ya bu şimdi size hayal gelebilir. Ya düşünün, bir arsa aldığınızı düşünün ya. Arsa aldım, unutuyorum kardeşim 40 sene. Bunda da öyle bir zaman gerek yok. Bunda hani en fazla bekleyeceğiniz zaman 8 sene, 10 sene, 12 sene sonra zaten sizin parayla işiniz olmayacak. Şu an sene ne? 2025. 2000, ben size hani açık bir tarih vereyim mi? 2032 yılında zaten para ihtiyacınız olmayacak. Şunu, bu piyi 2032 yılına kadar tutan, 2032 yılından sonra satmaya başlayan zaten zengin bir insan. Yani zengin değil, finansal hiçbir sıkıntı olmayan bir insan olacak. Şu anda insanlar bunu kazdı, yıllarca 3 sene, 5 sene kazdı. Kazanlar da fakir insanlar. Bunu satacaklar. 1000 dolara, 2000 dolara. Adam 5000 dolara 5000 tanesi. Ya diyor ben 6000 dolara sattım. 5000 tanesini.
Yani bundan 8 sene, 7 sene, 8 sene sonra var ya diyecek ki vay be bende 5000 tane vardı sattım. Şu anda 120 milyon dolarlık adamdım. Bu size hayal gelebilir ama bunlar olacak. Sabredin, bekleyin. Yani bu piyasa öyle bir piyasa. Satan kaybeder, alan kazanır. Her zaman ticaretin felsefesi budur. Arsa mı alıyorsun? 100 bin liraya 1 milyon pahalıya mı aldın? Zaten amorti edecektir. Zamanla zaten sen kazanacaksın. O seni kazanacağını sanacaktır. Ama aslında satan kaybedecektir. Yani buna bir abi kardeş olarak bu öğütümü yani beyinlerinize güzel yerleştirin. Zamanı geldiğinde diyeceksiniz ki vay be bir abi çıktı bize bir şeyler anlattı. Ben de satmadım. Ben 10 bin dolardan aşağı satmaya başlamayacağım. Siz de bekleyin. Ne verdiniz ki? Ondan sonra zaten zenginsiniz. Yani zenginlikle alakası yok. Finansal özgürsünüz. Zaten bu bir değer. Yani şu anda bunda öyle bir ağ kuruluyor ki dünyada ticareti bununla yapacaklar. Çin'den bir sürü yatırımcı var, bir sürü kazan var, Hindistan'dan var, Endonezya'dan var, Pakistan'dan var, Malezya'dan var. Yani çok büyük bir kitleye şu anda hitap ediyor. Yani zaten insanlar da bunun peşinde şu anda. Ya düşünün ya 60 milyon, yani bir Ethereum'u açın, ne bileyim bir Bitcoin açın, bir de Pi Coin'i açın. İşte olan takipçisini görün. Dünya kadar takipçisi var. Ama sabırlı olan kazanır. Satmayın, ben size açık söylüyorum ama bu 6 sente 4 sente düşecek. Düştüğü zaman diyeceksiniz ya vay be bu ne çöp. Ama oradan toplayacaklar. Zenginler alacak ellerinizden. Zenginler fakirlerin elinden ekmeğini alacaklar. Siz de fakir olmayın. Tutun bunu. Zamanla finansal özgürlüğünüze koşacaksınız. Yani benim öğütüm bu. Bunu zaman gösterecek. Ama ben size tarih vereyim. Şu anda 2025'teyiz. Ben 2032 yılında satmaya başlayacağım. Tarihi not alın. 2030 Mart'ın 20'sinde ilk satışımı yapacağım. Allah ömür verir vermez çoluğuma çocuğuma kalır. Ayrı mesele. Ama 2032'nin 20 Mart'ta satışa başlayacağım.
Siz de diyeceksiniz ki vay be, adam satmadı, 2032 Mart, 20 Mart dedi. Şu tarihteki fiyata bakın. Ha, o tarihteki fiyat ben size söyleyeyim mi? En az 38 bin dolar. En az. Hani bu 48 bin, 68 bin, 78 bin dolar olur. Ama ben tahmin ettiğim fiyat 38 bin dolar olacak bu. Değeri. Zaten dolar diye bir şey de kalmayacak. Bu bir değer. Para da kalkacak. Yani dijital paraya geçecek her şey dünya. Ha, buna 2 sene, 3 sene ömrü kaldı paranın. Kimse kağıt para cebinde taşıyamayacak. Ondan sonra böyle değerlerle alışverişler yapılacak. Ya evet, yani bu herkes kendisi düşünüyor. Ben bir öğüt veriyorum. Yani tavsiye değil. Nasıl algılarsanız algılayın. Ama bence tutun, satmayın. 1 sente, 5 sente de düşerse satmayın. Tutun. Kaldınız yıllarca 4 sene, 3 sene, 5 sene, 2 sene kazananlarınız oldu. Her gün telefona dokunanınız oldu. Yani emek bu kadar ucuz değil. Siz emeğinizi ucuza başkalarına hibe etmeyin. Tutun. Zamanla bir yere gelecek bu. Eninde sonunda gelecek. İnanın bana. Kazanan siz olacaksınız. Ya bu saatte, gecenin bu saatinde yayın yaptım. Yani dinleyenlere bir öğüt olarak bunları anlattım. İsteyen istediği gibi değerlendirebilir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. <laughs> İyi akşamlar.